Benim adım Galip. Asfalt ustasıyım. Asfaltlama dedin mi orada duracaksın. İşi bana bırakacaksın. En çok şikayet yol bozukluğundan geliyor. Şimdi adam da haklı. Arabasına vermiş bir sürü para. Kiminin çocuğu gibi vallahi. Ama asfalt aceleye gelmez. Biz sanat yapıyoruz ya. Yalan değil. Zemine dolguyu döktün, üstüne inceden asfalt. Temiz. Tabii kolay olmuyor bu işler. Bizim sezon yaz. Hava otuz derece. Asfalt bin beş yüz. Buhar oluyorsun buhar. Ama olsun be. Benim işim de sevdam da Giresun.